İyi misin?
Bunun için mi çağırdın bizi buraya? Hı? Niye böyle bir şey yaptınız ya? O kadar laf işittin, o kadar ağladın, niye?
Öldürecektik birbirimizi. Gerçekte o kavga. Ama...
Öldür! Öldür lan beni, öldür, öldür beni, öldürsün beni, öldür!
Sarı bırak!
Öldürsün! Ben, ben, nasıl yaptım, ben nasıl yaptım? Sen haklıydın. Sen haklıydın Şerif, ben böyle bir adam değilim. Ben nasıl uydum, nasıl yaptım, ben gurura nasıl uydum, bu dükkanı nasıl açtım?
Gururu mu?
Ya bütün sevdiklerimi kırdım, herkesi korkuttum. Kendi mahallemin insanı.
Gururu dinledim dedin demin. Niye dedin?
Ya, o dedi bana, senin, senin bir hayalin yok mu dedi. Bu dükkanı buldu bana.
Bilal'i durdur dedi ama bana. Git konuş, engel ol dedi.
İstemedim, ben para almam dedim ya, zorla alman lazım dedi.
Haraç istiyor dedi bana, git konuş dedi.
Sonra, sonra senin sırrını o dedi bana.
Ne sırrı mı? Mahkemeyi mi? Sait demedim onu sana.
Nesaydı lan gurur dedi. Ben nasıl eğlendim, nasıl yaptım?
Ferhat. Neresinden vuruldu Ferhat?
Göğsünden vuruldu ama kaza kurşunu, yemin ederim. Ben kavgayı ayırayım diye gittim. Kazanın... Yok. Kaza değil. Kaza kurşunu değil oğlum.
Hayır. İrfan'a götürdü bizi bu gurur. Yerini buldu, kendi elleriyle verdi.
Ne diyorsun sen ya? Onun avradını...
Hayır dedim. Anlasana Sarı. Büyük organizasyon. Haklıysak eğer devamı var elbet.
Bu kavgayı o istedi. Öldürelim istedi birbirimizi. Biz de vereceğiz istediğini.
Planı neymiş anca öyle öğreneceğiz.
Ölü taklidi yapabilir misin sen?
Ben yaparım da sen dayanabilir misin?
Ya üstüne neler oldu Ecevit? Neler dedim ben sana? Niye bir şey demedin?
Diyemezdim, peşimdeydiler. Biraz dayan lütfen.
Neye dayanacağım? Dayanacak bir şey kalmadı. Bitti. Sen bitirdin. Sen Bilal'i.
Olmaz ahu. Sen gitmezsin, bırakmazsın hadi. Belli edemezdim bir şey. Telefonu dinliyordur dedim, arayamazdım.
E bulsaydın bir yolunu. Yapılır mı böyle ya? İnsana çektirilir mi bu kadar acı ızdırap? İzin verdin bir de sen buna.
Bunca acı. Bilal burada ama o kalan acıların hepsi gerçek ahu. Ben bitsin istedim. Riske atamazdım, söyleyemezdim sana. Sen peki? Sen niye döndün?
Hiç önemli bir şey yok.
Tamam. Sadece bir şey soracağım sana.
He.
Yalandı değil mi? Benden hayatım boyunca nefret etmeyeceksin. Sen aslında...
Ee aga, anlat neler oldu? Arayı kapayım.
Gurur, Sait, İrfan. Başından beri birliktelermiş. Gurur başlarındaymış. Her şeyi o planlamış. Düğünde olanı da. İrfan'ı. Biz haklıymışız kardeşim. Sen öldürmedin Ferhat'ı.
Harbi mi?
Aynen. Gurur yapmış.
E ne olacak şimdi?
Gurur takipte şimdi beni. Hesaplarımı kapayacağımı sanıyor tek tek. Bırakmaz peşimi.
Nasıl atlatacağız?
Atlatmayacağız kardeşim. Onu öyle yerlere çekeceğim ki farkında bile olmadan kendi hesaplarını kapatacak. Asıl o veda edecek.
Sonra peki? Kapayınca hesapları yani. Ne yapacaksınız o adama?
Canı acırsa tehlikelidir insan en çok. İşte o zaman acıtır. Canı acıdığında yalnızdır. Yoktur savunması. Hayalleri kırılınca acır bazen canı. Kırılıp saçılınca etrafa. Bazen hatırlayınca acır. Unutmak istediklerini unutamayınca. Bazen inkar ederken acır canı. Bazen kabullenirken içine gömdüğü her şeyi. Bazen izlerken gözünün önündekini. Bazen gizlerken sonsuz endişesini. Sebebi ne olursa olsun acırsa canın, sen sadece sımsıkı yum gözlerini. Çünkü başlıyoruz. Gün ödeşme günü.